Selam. Becerebilirsem bugün bir vlog çekeceğim. Şimdi en yakın arkadaşımla buluşacağım. Ve onunla bayağı böyle konfor alanımızdan çıkacağız. Tunalı'ya gideceğiz. Bizim evimize çok uzak. Hani o yüzden böyle çok sık gitmiyoruz işin gerçeği. Sonra orada bir Kore lokantası var. Arkadaşım önceden hiç gitmedi oraya. Birlikte bir yemek yiyip ardından da bir şeyler içmeye başka bir mekana geçeceğiz. Plan bu en azından. Bakalım ve otobüste gideceğiz. Bu yaklaşık bir saatimizi, belki bir saati biraz daha aşkın bir süreyi alacak. Bekliyorum. Hava güzel. Bakalım ortam şöyle çevirirsem kamerayı. Yeşillikler içinde en azından. Mikrofonumu yanıma almadım ama biliyorum ki ses çok da kötü değildir. Hazırlandım, çıktım. Böyle yine biraz siyahlara büründüm ama olsun, seviyorum. An be an çekmeye çalışacağım. Birazdan görüşürüz. Evet Deniz, selam.
Evet.
<laughs> Deniz benim liseden arkadaşım.
Merhaba.
Kaç? 16 yaşından beri falan tanışıyoruz zannımca.
İşte birden beri oldu.
Aynen öyle. Ben şu anda 32, o şu anda
30, 31 demek istemiyorum. 25 diyelim.
<laughs> Aynen öyle. Birlikte çok güzel yıllar geçirdik. Geçirmeye de inşallah devam edeceğiz. Neyse şu anda Kızılay'dayız. Bayağı kalabalık. Durağa gidiyoruz. Otobüs gelirse otobüste geçeceğiz. Gelmezse de taksiye bineceğiz. Sonra da yemek yiyeceğiz. Çekeriz zaten onları.
Çok açım.
Çok açsın. Deniz sushi de yiyormuş. Ben çok yemiyorum ama belki farklı çeşitlerini Deniz'le deneyimleyebilirim. Hani ben şu yosunları falan pek sevmiyorum.
Ha, onları ben de sevmiyorum. Onları ben de sevmiyorum.
Kokuyor yani bence.
Bunlar değil, daha böyle susamlı, çıtırlı olanlar var.
Aynen. Evet, şimdi Ankara'da böyle cıbıl cıbıl da giyindik. Akşama donacağız. <laughs> Bir Ankaralı'nın kaderi. Benim çantamda hırkam var ama.
Bende de var.
Ya.
<laughs> Tedbirli Ankaralılarız biz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Tamamdır. Biraz etrafı gösterelim. Evet. Amca onu çektiğim sandı herhalde. Bebeğim otobüs durağı şu en başta. Biraz var. Bayağı gençler. Şu anda Güven Park'tayız. Hadi bakalım. Evet, Deniz Tunalı'ya geldik burada.
Çeşitli kutlamalar.
Beni tanıyor. 19 Mayıs kutlamaları var.
Halay çekiyorlar.
Halay çekiyorlar, evet.
Neyse hadi biz yürüyelim. Hadi biraz yürüyelim. Evet, burası kuyruk. Restorana giriş kuyruğu Koreli. Biz de bekliyoruz. Deniz resmini çekmeye çalışıyor.
Şimdi beğendim ben bugün.
Instagram'a atacak. Saçın güzel olmuş. Saat 6.30. Bakalım ne zaman giriş yapabileceğiz. Girebileceğiz mi? Kaç dakika bekleriz sence?
Bence yarım saat kesin bekleyeceğiz. Direkt yarım saat burada
Bence de. Peki bekler miyiz, gider miyiz?
<laughs>
<laughs> Onu kestiremiyorum. Ay.
bekleriz gibi sanki. <laughs>
Peki bu kadar geldik, gidelim diyorsun.
Aynen. Bir deneyelim.
Deneyelim.
Kore'ye.
İyi bakalım. Devam.
Bu kadar sıra olduğuna göre bir şey vardır yani.
Doğru. Tamamdır. Şimdi bak bir tane kızarmış tavuk bence kesin yemeliyiz. Hangisini istersen. Şunu pek önermiyorum. Daha sade ya bu. Şu üçünden biri. Acılı var. Biz genelde acı tatlı soslu var ya. Acılı tavukların adı bu muydu ya?
Acı şu.
İşte bunlardan birini bir söyleyelim.
Tamam.
Nasıl? Güzel mi?
Ama çok sıcakmış.
Çok sıcak. O kadar acıktık ki hemen ilk geleni yedik tabii. Bakalım. Bak bu da lahana. Beyaz lahana.
Ha.
Dediğim gibi işte çok seviyorum ben böyle.
Bu şey çiğdem.
Soslayalım. Çiğ. Ben de çiğ yiyorum. Yemekler geldi. Patates de var, tavuk da var şu an. Başlıyor muyuz? Hadi afiyet olsun.
Buraya
Yani büyük kesiyorlar artık ya iyice. Nasıl?
yok.
<laughs> Güzel mi? Çok sıcak değil mi?
Bayağı sıcak ama başarılı.
Evet. Biraz küçük kesseler daha iyi.
Evet. <laughs> Buna bakın dana gibi.
Ama çok bekledik. Saat 8'e 10 geçiyor. 7'yi 20 geçiyor. 6.30'da sıraya girdik. 7'yi 20 geçe oturduk. 8'e 10 geçe yemek geldi.
İyi. Aşama aşama. Sağlıklı yaşam.
Tabii.
<laughs>
Hadi afiyet olsun.
Evet.
Mekan arıyoruz.
<laughs> Çıktık yemekten.
<laughs> İki Ümit Köylü.
Ne yedik?
<laughs>
İki çay bebesi. <laughs> Neyse. Çok üşüdük.
Ay.
Evet, o 2 saat önceki cıbıllığımız bitti. Ceket içi hırka var. Gene de üşüyoruz. Ceketini giyin hayatım. Ah.
Nasıl olsa oturacağız. Oturacağız.
Nereye oturacağımıza dair de hiçbir fikrimiz yok. Bakalım şöyle bir çevireyim gene.
Hakikaten baksaymışız keşke. <laughs>
Ya bütün nereden dönüyordu? Yol üstü mekan işte kuzum. Bir yeri beğenip oturacağız.
Mekan da.
Bu ne?
<laughs> Almış oturmayalım.
Pilavcı Bekir Usta. Biz burada Yasin'e pilav yiyorduk. <laughs> Tavukla. Kızım ben.
Sizin yalnız yemediğiniz kalmamış zaten.
<laughs> Ay, biz bir ara bu taraflara çok geliyorduk Yasin.
Siz gurme gezisi mi yapıyorsunuz? <laughs> Neden ben çağrılmadım o gezilere?
<laughs> Yok, neden biliyor musun?
<laughs>
Bir ara böyle tiyatroya falan çok gidiyorduk ya.
Ha, hatırladım. <laughs>
Akşam çıkışlarda buralara geliyorduk işte. Ya da öncesinde hani.
Ha.
Bir Tunalı hayatım varmış meğerse benim.
<laughs> Evet Gamze, senin varmış.
Benim haberim yokmuş aynen. Şurada bir yer var, orada kahve falan içmiştik. Çok güzel rakı mı kokuyor? <laughs> Hiç sevmem.
Bak şurada bir yer var.
Nere?
Ama dolu mu?
Jack Lewis mı?
Yoğun bayağı.
Soralım olmazsa. Şu arka tarafları boş gibi. Yok, ora başka bir yer. Pariba'ymış.
Güzele benziyor ama. İyi ya. Sürerken çekme.
Vlog böyle bir şey.
Yok, ben istemem.
Ya yok.
Bundan benden.